Herkese İzmir'den merhaba. Bugün yepyeni bir otomobil olan T on F ile beraberim. İzmir'den İstanbul'a yola çıkıyorum. Tüm detayları size aktaracağım. Videoya hoş geldiniz. Otomobilde TOGG ürün gamına yeni eklenen iki tane renk var. Bir tanesi benim test aracım Mardin, diğeri ise Urla. Bu arada benim test aracım V iki Long Range arkadan itişli. Otomobil dört bin üç yüz seksen milimetre uzunluğa sahip bir fastback. Otomobilin bagaj hacmi beş yüz beş litre. Arka koltuklar öne katlandığında bin üç yüz elli litreye çıkıyor. Bu otomobilin arka tasarımında aracı yatay olarak boydan boya geçen L E D ışık çizgisi dikkat çekiyor. Ön tasarımda da lale motifinden esinlenilmiş. Şurada bir kısmı, burada bir kısmı yukarı doğru devam ediyor. Ve TOGG T on X'teki gibi bumerang tasarımlı L E D gündüz farları dikkat çekiyor. Evet, sürüşe arkadaşımla beraber çıktık. Şu kırk bir inçlik uçtan uca ekranı hemen göstermek istiyorum sizlere. Bu ekranların hemen altında bir tane de yine dokunmatik sekiz inçlik ekran yer alıyor. Şu an arkadaşım arabayı kullanıyor. Bakın ben ön yolcu koltuğunda YouTube'dan, Anamur Medya'dan bizim efsane videolarımızdan birini açtım. Selim'le beraber Porsche kullanıyoruz. Ama eğer sürücü bu tarafa bakarsa, evet, ekran gidiyor gördüğünüz gibi. seksen sekiz buçuk kilowatt saat kapasiteli bataryalar yüzde yirmiden seksene A C on bir kilowattla beş saat kırk beş dakikada, D C yüz seksen kilowattla yirmi sekiz dakikada doluyor. Otomobilin son derece aerodinamik bir tasarımı var. Zaten sıfır nokta yirmi dört C D rüzgar direnç katsayısı da bunu ortaya koyuyor. Yolda bir mola verdik. Trugo şarj istasyonunda aracı şarj edip devam edeceğiz. Bu versiyonda elektrikli motor iki yüz on sekiz beygir güç ve üç yüz elli newton metre tork üretiyor. Maksimum hız saatte yüz yetmiş yedi kilometre, sıfır yüz hızlanma süresi yedi buçuk saniye. Menzil karma altı yüz on, şehir içi yedi yüz elli üç kilometre. Ortalama tüketim ise on yedi nokta dört kilowatt saat bölü yüz kilometre. İç mekanda şöyle hızlıca bir göstereyim. Bütünleşik ekrandan bahsetmiştim zaten. Çok güzel çalışıyor. Koltuk döşemeleri şu şekilde. Arka koltuk sırası çok rahat. Şaft tüneli yükseltisi yok. Hemen bir oturayım. Diz mesafesi bu şekilde. Baş mesafesi de gayet rahat. Panoramik cam tavan yüzde iki oranında güneş geçiriyor. Yani geçirmiyor diyebiliriz. Önümdeki ekranda bataryanın konumunu ve o anki sürüşünüze göre güç mü harcıyorsunuz, bataryayı şarj mı ediyorsunuz görüyorsunuz. Aracı otoyolda tempolu kullanıyorum. Bir miktar rüzgar sesi giriyor. Süspansiyonlar başarılı. Koltukların minderleri biraz kısa. Evet, İstanbul'a geldim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.